Evet, Erzurum'un havası sert, insanı mert olur. GoPro dayanamadı. GoPro <laughs> iki kere böyle sıkıntı yaptı. Dişimizi almaya geldik arkadaşlar. Dişimiz bu. İsmi Gurce. Gurce Kürtçe'de dişi demek. Ama biz ona daha farklı bir isim bulabiliriz. Bu köpeği özellikle göstermem. Bu Urfa Gure.
Barut.
Evet, Barut.
Güneydoğu'dan geldik.
Evet.
Siverek tarafından geldik.
Siverek'ten.
Evet.
Arkadaşlar belki biraz ses azı gelebilir ama mecbur böyle çekmek zorundayım. Maşallah çok güzel. Şimdi buraya geldik. Merhaba, merhaba. Şimdi buraya geldik. Arabayla uzun bir yoldan geldik. Yani Erzincan Erzurum arası. Birazdan dişimizi alacağız. Götüreceğiz. Dişimiz bu. Şöyle söyleyeyim. Bu dişinin dişi hakkında biraz konuşabilir miyiz abi?
Ya
Videoya başlamadan önce biraz konuşmalar oldu.
evet abi.
Kurt boğmuşluğu var.
Dişi boğmuşluğu vardı.
Kurtçul.
Evet.
Evet.
Hayvan
Kulaklarım dondu ya. Bu ne soğuk hakikaten, Erzurum soğuğu var ya, acayip bir şey ya.
genellikle sürüye giden hayvan.
Ha yok abi, <laughs> tamam.
Genellikle sürüye gitmiş hayvan.
Tamam abi.
Yani 4-5 yaşlarında evet.
4-5 yaşlarında dişimizi alacağız arkadaşlar. Dişimizin şöyle söyleyeyim. Sal, boy, kalınlık çok güzel. İnşallah Azap'a da güzel.
Şöyle bir dönder Berat.
Evet, şöyle bir ufak bir yürütebilirsen inşallah Azap'a da güzel bir eş olacak.
Şöyle dönder, canlat. Canlat. Canlat.
Kuyruk kıvrık. Şimdi şu kuyruk ucu kıvrık olduğu zaman çeviriyor.
Çevir tam sırtına.
Evet. Evet. Şimdi Azap'ın soyunda da var kuyruk çevirme. Oo, kulaklarım dondu abi. Siz burada nasıl dayanıyorsunuz ya? Vallahi var ya, helal olsun ya. İnan ya, ben 2400 rakımda yaşıyorum, köyde yaşıyorum. Böyle bir şey yok ya. Burada çok soğuk ya. Gerçekten. Eyvah eyvah. Bir de diyorsun ki şu an hava iyi olduğu zaman. Onu başta <laughs> söyledim abi. <laughs> Bir de diyorsun ki şu an iyi zaman, 2-3 gün önce daha kötüydü. Kötüsünü düşünemiyorum. Yani <laughs> dişleri sağlam Ali.
Güzel abi.
Dişleri sağlam Ali bu arada Kangal Polat TV. Ali benimle geldi sağ olsun.
Abi suratı aynı azap.
Evet, aynı Azap. Çok güzel dişi.
Berat öyle çevir bir tam net alsın. Baksın. Berat olsun orada.
Uysal da. Gel, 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 gel.
Yok hadi.
Şöyle, aferin kızıma. Bakın görüyor musunuz? Azap'a benzerliği de çok fazla. Bu dişi kangal mıdır?
Kangal. Kangal.
Kangal mıdır abi? Yoksa Anadolu çoban köpeği midir?
Yok kangal.
Kangal diyorsunuz. Evet. Evet. Şimdi çok uzmanlar var böyle. İlla işte araştırıyor.
Yok kangal.
İşte ırığına zırığına giriyor böyle. Yok kangal değildir.
Evet zaten kafa yapısından zaten belli oluyor evet.
Ben bana soracak olursanız bu dişi kangaldır yani. Evet.
Abicim hepinize teşekkür, teşekkür ediyorum. Çok soğuk, inan vallahi dayanacak gücüm kalmadı.
Allah razı olsun.
Dondum.
Ayaklarınıza sağlık.
Dişimizi alalım, yolumuza çıkalım. Bu sizde köpekler çok.
Var var, bayağı var.
Üretim de var.
Var var var.
Tamam, ben sizin numaranızı da paylaşacağım. İlerleyen zamanlarda böyle şey yapacağız. Sizler de köpekleri arkadaşlar ulaşmak isterse ulaşabilirler. Arkadaşlar çok soğuk. Gerçekten dondum. Yani böyle bir şey yok. İnanın yani böyle ellerim, kulaklarım dondu yani. O yüzden fazla uzatamayacağım. Hayırlı olsun. Azap Reis'e hayırlı olsun. Herkese iyi akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.